Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesindeki Çekirdek Kuluçka Merkezi'ne döneceğiz. Ee, kayısının sağlık anlamında faydalarını saymakla bitiremeyiz herhalde. Meyvenin çekirdeği ise su tasarrufu için kullanılmaya başlandı. C N N Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Ümit Sertabiboğlu görüntüledi.
Dünya artık küresel ısınmayla savaşıyor. Buzullar eriyor, sular azalıyor. Uzmanlara göre insanlığı artık susuz günler bekliyor. Ahmet Delifer de İTÜ Çekirdek'te bir proje geliştirdi. Susuz günlerin önüne geçmek için suda tasarruf sağlayan cihaz üretti. Hem de kayısı çekirdeğinden.
Biyoplastik adı altında birkaç denememiz oldu. Başka ürünlerle de bunu deneme, desteklemeye çalıştık. Son olarak bu kayısı çekirdeğinden elde edilen bir biyoplastik denemesinden sonra şunu elde ettik ki işte yüzde doksan üzerinde bir organik malzeme ortaya çıktı.
Kayısı çekirdeği işlendi, plastik haline geldi. Ortaya çıkan malzeme musluğun ucuna takılıyor ve suda yüzde seksene varan tasarruf sağlıyor.
Suyu en çok da lavabolarda harcıyoruz. İşte bu tasarruf cihazının etkisini de gözle göreceğiz. Bu musluğumuzun içerisinde cihaz bulunmuyor ki daha tazikli aktığını görüyoruz. Hemen yan tarafa geçtiğimizde ise tasarruf cihazının olduğunu görüyoruz. Suyunsa daha tane tane aktığını görmek mümkün.
yüzde ellinin üzerinde bir su tasarrufu yapıyoruz. Basıncı düşürürseniz yüzde seksene kadar su tasarrufu yapmış oluyorsunuz.
Yapılan su tasarrufuysa hem doğaya hem de faturamıza yansıyor.
Faturalarınızda yaklaşık olarak yüzde otuz beş kırk beş arasında bir tasarruf yapıyorsunuz. Aynı zamanda suda ise yaptığınız tasarruf miktarı yüzde yetmişe varan bir su tasarrufu yapmış oluyorsunuz.
Tüm Türkiye'de kullanılması halinde ise yapılan tasarruf
Toplam miktar yüz on iki milyar ton yıllık su tüketimi var bu ülkenin. Yani biz yaklaşık olarak yirmi dört milyar ton suyun tasarrufuna talibiz. Bu da yaklaşık olarak yıl içerisinde tamamını kullandığımızı varsayarsak yüzde on yedilik bir, yüzde yirmilik bir tasarrufu yaptığımızı kabul ediyoruz. beş milyar T L'lik bir tasarruf demektir ülkemiz adına.